Türkiye İstanbul'daki Rumların Yunanistan'a, oradaki Türklerin de Anadolu'ya getirilmesi olayıdır. Önemlidir. Soru değeri taşır. Gidiyorsun. Burada var ya sadece canını almışsın gidiyorsun. Belki yakınlarını bile geride bırakmışsın. Belki bir çanta, belki bir valiz. Kilometrelerce yürüyerek, yayan. Vay siz hoş geldiniz diyor. Ondan sonra diyor ki bunlar senin mi? Hele bir çağır. Ya diyor bunlar benim değil. Bana gel, beni tanımıyor. <laughs> Onu bir girelim yönetmenim gelsin.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Bulunduğumuz koşulları gerçekten bir düşünmek gerekiyor. Böyle çok canınız sıkılıyor, stres yapıyorsunuz. Sanki bütün dünya size karşı, her şeyin altında siz eziliyor, bütün okların ucu sizi gösteriyor gibi hissediyorsunuz ya. Şöyle bir çevreye bakın. Ve geldik göç konusuna. Göç olayı Türkiye'de ne kadar önemli bir olay ki bakın başlı başına bir ders başlığı olarak bu konuya giriş yapabiliyoruz. Demek ki Türkiye'de göç olayı çok fazla yaşanıyor. Türkiye'de hem iç göç hem dış göç olayı çok fazla yaşanıyor. Bilmiyorum acaba bu videoyu dinleyenler arasında yaşadığı coğrafyaya, şu an yaşadığı şehre ait olmayıp başka yerden oraya gelen kaç kişi var, kimler var? Böyle bir istatistik tutulmak gerekirse herhalde Türkiye nüfusunun en az yüzde otuzu yer değiştirmiştir. Aslında bu yüzde otuzun yer değiştirmelerin nedenleri arasında kim bilir nice travmalar vardır, nice sıkıntılar vardır. Bu sıkıntılar sosyal olabileceği gibi, ailevi olabileceği gibi ekonomik nedenli ya da doğal nedenli de olabiliyor. Ama ortada bir realite var. Türkiye'de göç olayı çok fazla. Ülkemizde göçün yönüne baktığınız zaman şunu görüyorsun. Genelde doğudan batıya göçüyorlar. Neden? Doğudan batıya göçüyorlar. Sokaktaki adama sorsan şöyle böyle cevap verir. Ama sınava hazırlanan bir insan batıya göç etmenin temel nedeninin ekonomik olduğunu, iş imkanları olduğunu unutmaması gerekir. Başka, Türkiye'de göçler daha çok iç kesimlerden kıyılara doğrudur. İç kesimlerden kıyılar. Neden? Her zaman yaşamanın daha kolay olduğu yerlerdir kıyılar. Ya deniz varsa orada hayat var arkadaşlar. Başka, göç genelde kırdan kente idi. Kırsaldan kente doğru idi. Fakat kırda kimse kalmadı zaten. Şu anda göçler kentten kente daha çok gerçekleşiyor. Kentten kente derken Artvin'den Bursa'ya, Diyarbakır'dan İstanbul'a, Yozgat'tan Ankara'ya. Bu şekilde göçler daha fazla. Tabii ki bu göçlerin temel nedeni ekonomik olmakla beraber türlü türlü nedenleri var. Nedir o nedenler? Şimdi onlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar Türkiye'deki göçleri şöyle bir şablon üzerinde göstermek gerekirse doğal nedenler olabilir. Doğal nedenler nedir? Sel olmuştur. İşte Karadeniz'de sık sık oluyor değil mi? Dere yatağı taşıyor, çevredeki yerleşim birimlerini istila ediyor. Can kayıpları yaşanıyor. Hani unutamayacağımız hafızalara yer etmiş şu Kastamonu'daki o dramatik Bozkurt ilçesindeki o sel, yani korku filmlerinde bir öyle sahneler yoktur diye düşünüyorum. Ee, Yönetmenimiz mümkünse o görüntülerden versin biraz. İşte bir daha böyle olayların yaşanmaması gerekiyor. Yani bu olayın temel nedeni aslında insan kaynaklı. Doğayla savaşmak, doğanın kurallarına göre hareket etmemek, dere yatağına yerleşme yapmak ve bu sel olayı ne yaptı? Oralarda birçok can kaybına yol açtı. Binaları, araçları sürükledi, götürdü. Bu dolayısıyla o travmayı hatırlamak istemeyen insanlar için bir göç nedeni olabilir. Ya da çok yakın tarihte Cumhuriyet tarihimizin en büyük travmalarından biri, depremlerinden biri yaşandı. Güneydoğu'daki on bir ili içine aldı. Hatay, Maraş, Elbistan, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adana illeri, Kilis, Gaziantep illerini kapsayan, Adıyaman'ı kapsayan bu depremden dolayı birçok insan o bölgeden göç etti. Niye? Artık bu korkuyla yaşamak istemiyor. Dolayısıyla bakın doğal nedenler de göçe neden olabilir. Peki heyelan? Heyelan dediğimiz olay daha çok nerede göçe neden olur? Karadeniz bölgesinde. Çünkü bu olay en çok oralarda yaşanıyor. Dolayısıyla Ö S Y M sana sorarsa doğal afetlerden kaynaklı göç olayı, işte heyelandan dolayı göç nerede yaşanmış olabilir? Türkiye'nin Karadeniz bölgesine, Doğu Karadeniz'e bakacaksın. Türkiye'de deprem, işte bahsettiğim coğrafyalar. Türkiye'de kuraklıktan dolayı göç nerede yaşanır? Kuraklıktan dolayı göç Türkiye'nin iç kesimlerinden yaşanır. Başta İç Anadolu olmak üzere Güneydoğu göç vermiştir. Niye hocam? Yani yağış az diye bir insan göç eder mi? Ya eder tabii ki. O insan orada toprağı nasıl sulayacak? Topraktan nasıl verim alacak? Su olmayınca toprak bir işe yaramıyor. Geçinecek bir şey bulamıyor. Sanayi zaten yok. Adam ne yapacak orada? Kara kara düşünecek mi? O da ne yapıyor? Geçinmenin bir yolunu bulurum diye batıya göç ediyor. İstanbul'un taşı toprağı altındır diye düşünerek nereye geliyor? İstanbul'a geliyor. Bir zamanlar Osmanlı'nın son dönemlerinde İstanbul'a gelmeyi vizeli hale getirmek düşünülmüş. Evet, vizeli derken öyle elini kolunu sallayarak İstanbul'a giremiyorsun. Niçin buraya geldin? Yani yabancı bir ülkeye girer gibi pasaport uygulaması yapılacakmış fakat çok muvaffak olunamamış. Ama şu an Rusya'da bu uygulama var mesela. Rusya'da herhangi bir kentteki insanlar Moskova'ya istediği gibi gidemiyor, taşınamıyor. Petersburg'da oturuyorsun diyelim. Moskova'ya gidemiyorsun. Moskova için ayrı bir pasaport çıkartman gerekiyor. Bazı ülkeler bu konuda çok daha katı. Biz henüz o seviyede bir tedbir uygulayamıyoruz. Kuraklık nedeniyle demek ki iç bölgeler göç verir. Yine erozyon nedeniyle İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu göç verir. Toprak verimsizleşmiştir. Dolayısıyla bu insanları göçe sevk eder. Volkanik olaylar nedeniyle ülkemizde yaşanan bir göç yok. Allah'tan öyle bir şey yok ülkemizde. Ama çığ nedeniyle göç var mı? Varsa da çok azdır. Çok daha dar alanlıdır diğer doğal afetlere göre. Ve geldik ülkemizdeki göçün temel nedenine. Ülkemizdeki göçlerin temel nedeni ekonomiktir arkadaşlar. Yani e, insanlar İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya kesinlikle para bulmak için, iş bulmak için geliyorlar. Yoksa kimse memleketini terk etmez. Herkese memleketi son derece güzel ve yaşanacak yerdir. Ama temel neden iş imkanları. Başka doğal kaynakların varlığı ne olabilir? Mesela bir yerde bir altın madeni çıkabilir. Kaz Dağları'na çıktı mesela. Bir yerde yeni bir maden keşfedilebilir. Bakır rezervleri bulunabilir. Orada çalışmak için giden işçiler ailesini de götürür. Dolayısıyla orada farkında olmadan bir göç olayı yaşanmış olur. Başka tarım arazilerinin bölünmesi. Bakın bu çok önemli bir maddedir. Neymiş?
Tarım arazilerinin bölünmesi. Nasıl oluyor hocam o? Miras yoluyla bölünmesi. Miras yoluyla. Ö S Y M iki defa soru sordu buradan. Ya özellikle bu Karadeniz'de çok yaşanıyor. Zaten küçücük bir kritik toprağı var. Adam miras bırakıyor. dokuz tane çocuğa böldüğün zaman herkese avuç içi kadar yer düşüyor. Avuç içi kadar mutluluk yeter diye bir şarkı vardı. Onu hatırlıyor musun? Biliyor musun Mahmut? Sinan neydi o adamın adı ya? Avuç içi kadar mutluluk yeter. Bir mırılda yönetmenimiz versin bakalım onu. Neyse, herkese avuç içi kadar toprak kalıyor. Dolayısıyla bu kimseyi geçindirmeye yetmediği için avucundaki toprağı serpiyor. Başlarım böyle işe diyor, batıya göç ediyor. Devlet de buna müsaade etmiyor. Sen başlamazsın <laughs> ben başlarım diyor. O toprağı bölmeyeceksiniz. O toprak avuç içi kadar kalmayacak. Miras yoluyla bölünmeyi yasaklıyorum. İki tane amacı vardır devletin. Bir, hem toprağın işlenmesini sağlamak. Şimdi toprak küçüldüğü zaman kimse onu işlemeye değer görmüyor. Hem toprak boşu boşuna erozyona maruz kalıyor. Hem de insanlar göç ediyor. O yüzden devlet çıkardığı yasayla miras bölünmeyi yasaklamıştır. Artı arazi birleştirmeye, toprak birleştirmeye gitmiştir. Dolayısıyla miras da bölünme de göçün nedenlerinden biridir. Gelir dağılışındaki bozukluklar, bunu zaten söylemeye gerek yok arkadaşlar. Ve göçün nedenleri arasında siyasi nedenler de var. Savaş. Yani yakın coğrafyamızda şu nesil öyle şeylere tanık oldu ki iki bin yirmi sonrası nesil ya daha ne görebiliriz derken daha beterini gördü. Pandemi koşulları, işte doğal afetler, Avustralya'daki orman yangınları, Türkiye'deki orman yangınları, depremler, işte Ö S Y M'deki kural değişiklikleri, mülakat derken artık bu nesil gerçekten bir sürü travmayla karşı karşıya kaldı. İşte onlardan biri de savaşlar, Suriye savaşları. Yine Orta Doğu'daki diğer savaşlar, işte Filistin-İsrail arasındaki savaş, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş, bunlar Türkiye'ye göçe neden oldu. Ukrayna'dan bize çok gelen olmadı ama özellikle Suriye'den zaten biliyorsunuz, Afganistan'dan biliyorsunuz, buralardan çok fazla gelen oluyor. Mübadele göçü nedir? Mübadele Osmanlıca bir kelimedir. Mübadele değişim demektir. Neyi değişmişiz biz? Yunanlılarla kendi soydaşlarımızı değişmişiz. Lozan Antlaşması'ndan sonra oluyor bu. İstanbul'da o kadar Rum var ki Atatürk bundan endişe duyuyor. Bu kadar Rum olursa biz burada siyasi hakimiyeti kaybedebiliriz. Ve şöyle bir değişim anlaşması imzalanıyor Yunanistan'la. Oradaki Türkler buraya, buradaki Rumlar oraya, İstanbul'daki Rumlar oraya. Buradan giden altı yüz bin civarında olmuş ya da bir milyon civarında da olabilir bu. Sayı çok emin ama çok büyük bir rakam. Oradan gelen Türklerle birazcık böyle Türk-Rum dengesi sağlanmış. Yani diğer türlü aleyhimize çok fazla azınlık barındırıyormuşuz. Mübadele bu. Lozan Antlaşması'ndan sonra Türkiye İstanbul'daki Rumların Yunanistan'a, oradaki Türklerin de Anadolu'ya getirilmesi olayıdır. Önemlidir. Soru değeri taşır. Hatta mübadele Türkleri diye dernekler var. Bursa'da bizzat ben şahit oldum. Mübadele evi var. Orayı ziyaret ettim. Yani o dönemde gelmiş ama hala akrabaları var Yunanistan'da. Kendi isteği dışında gerçekleşen bir şey. Hükümetler böyle karar vermiş. O zaman bu bir nevi zorunlu göçe girer. Evet, zorunludur. Siyasi göçtür.
İhtilal dediğimiz şey darbe. E, darbeden sonra, askeri darbelerden sonra, askeri darbe böyle sivil inisiyatifi pek sevmez. Demokrasiyi pek sevmez. Böyle rahat konuşan, eleştiren insanları, aydın kitleyi pek sevmez. Askeri, asker çünkü sorgulanmak istemez. Sorgulandığı zaman o zaman otoritesi sarsılır. Dolayısıyla her askeri darbeden sonra Türkiye'deki aydınlar Türkiye'yi terk etmiş. Sanatçılar terk etmiş. Neden sanatçı? Sanatçılar da müziğiyle mesaj veriyor da siyasetçiler terk etmiş. Dolayısıyla bu da göçe neden olmuş. Daha sonra Türkiye normalleşme yaşayınca bunlar geri dönmüştür. Sınır değişiklikleri, işte Hatay'ın anavatana katılması böyle bir durum ortaya çıkarmıştır. Sosyal nedenlerle yaşanan göç. Mahmut, sen Sinoplusun. Ne, niçin buradasın sen? Hesap sormuyoruz tabii niye buradasın diye de hani bunlardan hangisine giriyor senin burada olma gerekçen?
Benimki galiba ekonomik ya.
Ekonomik değil mi? Yani İstanbul gerçekten taşı toprağı altın mı? İnanıyor musun buna?
Yani ekonomik şartları çok iyi, o yüzden altın diyebiliriz.
<laughs> Ama giderleri de çok fazla şu anda.
Evet.
Öğretmenler buraya atanmayı istemiyorlar. Ev kiraları ne kadar şu anda?
Şu an sekizden başlıyor diye biliyorum.
sekizden başlıyor, evet. E, haliyle hani İstanbul'a eğitim için gelenler de var. İstanbul'a sağlık hizmetleri için gelen de var ama güvenlik için gelen var mıdır bilmiyorum. Eğitim için il değiştiriyorsunuz, üniversiteye gidiyorsunuz, yüksek lisans yapmak için bir yere gidiyorsunuz ya da yurt dışına çıkıyorsunuz. Değil mi? Amerika'da çok böyle prestijli üniversiteler var. E bu da bir göçtür, eğitim nedeni göçtür. Sağlık, ya köyde sağlık ocağı sana ne, nasıl bir sağlık hizmeti verebilir ki? Tam teşekküllü hastanelerin olduğu bir yerden sağlık hizmeti alman gerekiyorsa bir M R cihazı yoktur, tomografi yoktur, bilmem ne yoktur yani. Dolayısıyla bu da göçe neden olabilir. Hızlı nüfus artışı, yani şimdi nüfus artıyor, tarla artmıyor. Bazı köylerde var, inanılmaz artıyor böyle. Tarla aynı. O zaman o tarla o nüfusu beslemeye yetmez. Ne oluyor? O da göçe neden oluyor. Aynısı Türkiye için de geçerli. Yani hızlı nüfus artışı olunca işçi ücretleri ucuzluyor. Dolayısıyla geçinmek biraz daha zorlaşıyor. Bu da yurt dışına göç nedenlerinden biri. Güvenlik, özellikle Türkiye'de doksanlı yıllar Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da yaşanan o trajik olaylar, terör olaylarından dolayı köyünü boş, boşaltan, şehrini boşaltan, bu konuda çok fazla travma yaşayan maalesef insanlarımız da var. Bu da göç nedenlerinden biri. Bakın işin içine girdiğin zaman hakikaten her göç arkasında bir, bir sıla hasreti, bir yaşanmış bir acı var. Neydi o türkü? Katar katar geçti dost kervanı. Neyse o ufacık beş saniye verebiliriz. Ben de çok fazla müziklere meraklıyım herhalde. Ama bu da bir hafıza tekniği, onun için veriyorum. Ee, göç katar katar o parçayı ufacık verelim. Şimdi bakın şu manzaraya baktığınız zaman hüzünlenmemek mümkün mü? Ya vicdan taşıyoruz ya, kalp taşıyoruz ya. Böyle bir manzarayı Almanya'da görür müsünüz? Ya buna bakıp insan şöyle bir yutkunuyor yani. Şimdi bu insan, bak burada bir tane kadın var. Bu kadın mı bilmiyorum. Yani bu böyle yolculuk edilmez. Yani ev taşırken bile en azından otobüsle gidersin, başka bir araçla, ama arabanın arkasına koyunu da almış. Bak koyun da yanında. Son derece güvensiz bir şekilde bak şuradan düşebilir. Eşyaları böyle yığma bir şekilde. Ya böyle bir hayat Allah kimseye yaşatmasın arkadaşlar. Ama bu durumda olanlar var işte. Bu mevsimlik göçe hiç benzemiyor. Bu sürekli bir göçe benziyor. Hayvanına kadar almışlar. Dolayısıyla biz göçleri ikiye ayırıyoruz. Sürekli göçler, Mevsimlik göçler. İç göçler, dış göçler diye ayırıyoruz. İç göçlerin nedenlerini söyledik yani neden kaynaklandığını birkaç madde daha. Mesela makineli tarım da bir nedeni. Yani sen tarlada makine kullandıkça insana gerek kalmıyor. Tarlayı biçmek için, sürmek için on tane insana gerek yok. Bir makine yetiyor. E dokuz insan ne yapacak orada? Biri makineyi kullanmak için kalacak ama diğer dokuzu boşta kalacak. Onlar göç etmek zorunda. Makineyi mi seyredecekler? Geçtim. Sürekli göçlerin nedenleri, yatırımların ülkeye dengesiz dağılması, dolayısıyla ekonominin dengesiz dağılması, iş imkanlarının dengesiz dağılması, işsizliğin ortaya çıkması, erozyon sonucu toprakların verimsizleşmesi söyledim. Toprakların miras yola bölünmesi dedim. Makine kullanımı dedim. Doğal afetler dedim. Sosyal problemler dedim. Bak hiçbir şey yoksa bile bazıları yine de göç ediyor. Ya köyde bir eli yağda, tereyağında, bir eli petek balında ama yine de göç edesi geliyor. Niye? Ben diyor bowling oynamak istiyorum. Sanki biz hep bowling oynuyoruz şehirde. Hani ölüler diriler hep helva yer zannediyor ya. Efendim ben alışveriş merkezlerine gratisin önünden geçmek istiyorum. Ben de alışveriş sepetimi doldurmak istiyorum. Operaya gitmek istiyorum. Mahmut sen operaya gittin mi hiç?
Opera yok ya. Opera gitmedim.
Yani hadi birimiz gitse yine neyse, ikimiz de gitmemiş. O kadar şehirde yaşıyor. Tiyatroya gittin mi?
Tiyatroya gittim canım.
Yani şimdi dolayısıyla sinemaya gittin mi? Neyse nereye gittiğin çok <laughs> ilgilendirmiyor.
Evet.
Ya demek istediğim şey kırsalda bu imkanlar. Sinop'ta var mı tiyatro?
Sinop'ta yok.
Ya bak, gördün mü? Dolayısıyla hani rahat batan insanlar da var. Böyle kırsal kesimde ben diyor tiyatroya gideceğim arkadaş. Bak kişisel tercihe saygı duymak zorundasın. Bu da göç nedenleri arasında olabilir. Eğitim ve sağlık hizmetlerine ulaşma isteği de göçün nedenleri arasında. Şimdi göçün olumsuz sonuçları. Bak böyle evlerde aranızda yaşayan var mı bilmiyorum. İşte bu gecekondu. Şimdi e, bu insanlar bir gece yarısı geliyorlar buraya ev yapıyorlar. Geceliğin konduğu için adı gecekondu oluyor. Bu devlet arazisidir, hazine arazisidir. Şimdi bunun buradaki varlığı devletin planlarında yok. Ne imar planında yok. Ulan sabah kalkıyorlar ki oraya bir mahalle kurulmuş. Ya diyor burada bir şey yoktu dün akşam, nasıl oldu bu? E bu sefer ne olacak? Burada insan yaşıyor neticede değil mi? Buraya kendi vatandaşımız, bu insanlar zorunluluktan gelmiş, keyif için gelmemiş buraya. O yüzden buraya mecburen altyapı hizmetleri getirmesi gerekiyor. Üst yapı hizmetleri getirmesi gerekiyor. Görüntü kirliliği var, çevre kirliliği var, hatta güvenlik problemi bile var. Hani böyle yerlerden geçtiğin zaman çok tekin hissetmeyebilirsin kendini. O zaman göçün sonuçları, mekansal etkileri diye sorar Ö S Y M. Nüfus ülkeye dengesiz dağılır. Ülkenin bir tarafı aşırı nüfuslu, bir tarafı aşırı boş. Nüfusun dengesiz dağılmasına bağlı olarak yatırım dengesiz dağılır. Şimdi sen bir dükkan açacağın zaman, Mahmut diyelim sen çorbacı dükkanı açacaksın, tamam mı? Heaven çorbası franchise al. Yani şimdi Sinop'a mı açarsın, İstanbul'a mı açarsın?
Ya İstanbul'u açıyorum tabii.
Yani nüfus neredeyse oraya açarsın. Yani sanayici gibi düşünün. Pragma şey düşünmeyin. Pragmatist ve fazla polyanacı düşünmeyin arkadaşlar. Adam diyor ki sanayici, Kardeşim ben nüfus nerede fazlaysa oraya açarım. Dükkanımı, fabrikamı oraya açarım. Hem işçi bulmak kolaydır, hem ürün satmak daha kolaydır. E ne oluyor? Dengesizlik katmerleşiyor, artıyor. Çevre sorunları ortaya çıkar, kentsel yerleşmede işsizlik artar. Bu kadar insan kent merkezine gelirse kentlerde işsizlik artar, gasp artar, kapkaç artar, yasa dışı olaylara karışmak artar. İstanbul'da son zamanlarda çok fazla yok galiba. Eskiden çok fazlaydı gasp, kapkaç, şu anda var mı?
Şu an ba- belli mahallelerde var.
Evet, Mahmut incelemiş, son olay yeri şeyini yapmış. Belli yerlerde toplamış ama genel olarak o asayiş problemi herhalde aşılmış gibi görünüyor. Ama yıllar önce bir sürü sorun vardı. Niye? Kent buna hazır değildi çünkü. Şimdi biraz daha hazır demek. Her tarafta güvenlik kamerası var. Geçiyorum. Kentlerde konut sıkıntısı beraberinde gecekondulaşmayı, çarpık kentleşmeyi, altyapı sorunlarını getirir. Şimdi İstanbul'da ev bulmak da problem. Ya parasıyla bile bulamayabilirsin. Niye bu kadar insan geldi? Ev yok. O zaman ev fiyatları artacak. Bu da bir sorun. Tarımsal üretim düşer. Ne alaka tarımsal üretim? O insanlar tarlalarını bırakıp geldiği için o tarla boş kalıyor. Bir de gelip buradaki tarlaya yerleşiyor. İki tane tarla boşta kalıyor. Yani yer bulamayınca tarlaya rastgele konuyor oraya. Türkiye'deki göçlerin yönünü söyledim. Kentten kente, kırdan kente daha çok kentten kente göç yaşanır. İç kesimlerden kıyı kesimlere, doğudan batıya doğru yaşanır. Genelde erkekler göç eder ve genelde on sekiz ile kırk yaş arası göç eder. Daha aşağısı ve daha yukarı yaşlar biraz macera sayılıyor. Ve Türkiye'de enteresan bir şey söyleyeceğim. Çok enteresanınıza gidecek. İstanbul'da en çok göç veren kentlerden bir tanesi. Evet. Niye? Taşın toprağın altından ibaret görmeyen, bunun farkına varan bir kitle de var. Bu kadar kalabalıktan, bu kadar keşmekeşten bıkan insanlar da var. Ben sırf çekimler için ayda bir geliyorum İstanbul'a. Ya üç saatlik yol Bursa'dan geliyorum. Emin olun Elazığ'a giderken bu kadar yorulmuyorum. on sekiz saatlik yol Elazığ. Niye? üç saatte o kadar dur kalk dur kalk dur kalk resmen arabanın içinde sallıyor bizi o tüm trafikten dolayı. O münasebetle aşırı yorucu. Bundan dolayı İstanbul göç veriyor. İstanbul aynı zamanda bu deprem tehlikesinden dolayı da göç veren kentler arasında İstanbul göç veriyor. Tamam mı? Sadece alıyor diye düşünme. Hatta kent bazında rakamsal olarak en çok göç veren kenttir İstanbul. Ve yıllardır göç veren Güneydoğu'da göç almaya başladı. Neden? GAP'tan dolayı sulamalı tarım arttıkça topraklar verimleşti ve tersine göç almaya başladı. Yine bir göç veren kesim var Güneydoğu'nun ama aynı zamanda tersine de göç alıyor. Türkiye'de en çok göç veren bölüm Doğu Karadeniz bölümüdür. Rize'dir, Trabzon'dur, Giresun'dur, Ordu'dur, Artvin'dir. Doğu Anadolu'dan bile daha çok göç verir. Bugün İstanbul'da Karadenizlerin oturduğu mahalleler var ya. Mahmut, haksız mıyım? Trabzonluların, Rizelilerin toplandığı özel mahalleler, semtler var. Dolayısıyla Doğu Karadeniz niye bu kadar göç veriyor? Ki onlar da çok mikro milliyetçidir. Yani memleketini de aşırı severler ama o coğrafya onların yaşamasına, onların ekonomik olarak barınmasına çok hizmet etmiyor. Doğu Karadeniz aslında bakmayın tam cennet gibi çok güzel ama arazi çok dar olduğu için sanayileşme yok, ulaşım problemli. Yani doğa olarak güzel, ekonomi olarak güzel değil. Doğada karın doyurmuyor işte, insanlar bir şekilde göç ediyor.
Dedim, fazla kitabın ortasından konuşuyorum ama gerçekler böyle. Doğu Karadeniz'den sonra Doğu Anadolu en çok göç veren, ondan sonra Güneydoğu gelir. Ondan sonrasını zaten söylemeye gerek yok. Bölge içi göçlere de değindim. Ege'nin iç kesimlerinde mesela Manisa'dan İzmir'e, Uşak'tan İzmir'e, Aydın'dan İzmir'e böyle göçler de vardır. Çorum'dan, Yozgat'tan, Kırşehir'den Ankara'ya göçler vardır. Burdur'dan, Isparta'dan Antalya'ya göçler vardır. Bunları da söylemiş oldum. Evet, göçün sonuçları nüfusta dengesizlik, çarpık kentleşme, şehirde işsizlik, eğitim ve sağlık olanaklarında aksama, şehir yaşamına uyum zorluğu. Bu da bir zorluktur ha. Şimdi kentin kendine göre bir kültürü var ya. Şimdi sen geliyorsun, köyden gelmişsin, her gün halı silkeliyorsun. Vallahi kavga çıkar. Trabzon'da yaşanmış bir olay. Adam köyden kente gelmiş. altıncı katta balkonda inek besliyor. Hani tavuk beslese yine anlayacağım ama inek nedir ya? Dolayısıyla bunlar da kent kültürüne entegre olamamaktan kaynaklı problemler göçün sonuçları arasında değerlendirilebilir. Ne yapılabilir hocam? Hep sorundan bahsettin. Hocam içimizi kararttın. Hep güzel şeyler söyle biraz. Bak vallahi çok güzel bir manzara açmışım size. Burada yeşillik, su, ağaç, insan için ferahlatan bir görüntü. İşte böyle olursa göç etmezler. O zaman göçü önlemenin yollarından biri araziyi bu hale getirmek. Yani sulamak. Sulayarak tarıma hazır hale getirmek. Sulu tarımla erozyon ihtimalini önlemek, toprağın verimini arttırmak, kentteki imkanların bir kısmını köylere götürmek, sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri başta olmak üzere. Yani kente gelmek için neden bırakmamak gerekiyor. Bazen duyuyoruz yani. Van'ın Başkale ilçesiydi sanırım. altı ay kardan dolayı yollar kapanıyor. Doğum yapacak dağların üstünden arasından kızaklarla geçiriyorlar. Şimdi böyle bir yaşam herkes tercih etmeyebilir. Dolayısıyla kentteki imkanlar kırsala taşınması lazım. E, tarıma dayalı küçük sanayi tesisleri kurulması lazım. Bak büyük fabrikalar kurun demiyorum. Yani orada patates mi ekiliyor? Götür oraya nişasta fabrikası kurabilirsin. Başka cips fabrikası kurabilirsin. Domates varsa konserve salça fabrikası kurabilirsin. Bu ne kadar da olsa göçü azaltır. E, hayvancılık varsa et, süt değil mi? Ondan sonra peynir bilmem ne şarküteri ürünleri ilgilendiren bir fabrika kurabilirsin. Halı, kilim dokuma atölyeleri kurabilirsin değil mi? Yünlü dokuma. Bak fikirler bunlar yani. Dolayısıyla göçü önleme yollarından biridir. Başka besi ve ahır hayvancılığına geçilmeli. Hocam ne alaka ya besi ve ahır? Şu alakası şu. Mera hayvancılığı yapılan yerlerde yağış azsa, merada ot yoksa adamlar göç etmesin. Onun yerine yemle kendi beslediği hayvancılık olan ahır hayvancılığını öner, teşvik et. Hem getirisi daha fazla. Dolayısıyla bu da bir yöntem. Modern tarım yöntemlerine geçilmesi, tarladan alınan verimin arttırılması, ondan sonra kırsal alanda farklı tarım ürünlerine teşvik edilmek. Yani adam ne ekiyor? Buğday ya buğday ekme. Ne ek? Çilek ekebilirsin mesela. Fındık getirisi yok mu? Kivi ekebilirsin, dikebilirsin mesela. Farklı tarım mesela Güneydoğu'da pamuk, Güneydoğu'da şu anda pirinç, Güneydoğu'da şu anda sebze bakımından üretimi artıyor. Bunlar getirisi daha fazla olan ürünler. Bazı tropik ürünler de biliyorsunuz Akdeniz'de yetiştirilmeye başlandı. Bu belki insanları göç etmekten alıkoyabilir. Sulama olanakları yaygınlaştırılmalı, ulaşım, eğitim, sağlık hizmetleri geliştirilmeli, toprakların miras yoluyla bölünmesi önlenmeli. Mevsimlik göçler nasıl oluyor? Mevsimlik göç adı üstünde. Mevsimlik bir mevsim gidiyorsun sonra dönüyorsun.
Nerelere gidilir? Tarım, yaylacılık faaliyetlerinden dolayı. Yaylacılık için Karadeniz'e gidersin, yaylada kalırsın, kışın inersin. Bu geçicidir. Erzurum'a hayvan otlatmaya götürürsün. Bu geçicidir. Ya da Giresun'a fındık toplamaya götürürsün. Bak mevsimlik göç. Ya da Şanlıurfa'ya, Adana'ya pamuk toplamaya ya da Antalya'daki seradan sebze toplamaya götürürsün. Bakın bunlar Bunlar tarıma dayalı mevsimlik göç. Bir de turizme dayalı. Turizm sezonunda Akdeniz ve Ege sahillerine yaklaşık bir milyon insan gidiyor çalışmak için. Kimi animasyon, animatör oluyor, kimisi can kurtaran oluyor, kimisi valiz taşıyor, kimisi çarşaf dizliyor. Bir sürü iş var orada yani. Dolayısıyla bakın bu da geçici göçe giriyor. Turizmden dolayı. Şimdi turizmden dolayı İzmir, Muğla, Antalya'nın göç almasına şaşırmamak lazım. İstanbul turizmden dolayı geçici göç almaz. İstanbul kalıcı göç alır. İstanbul'a gitmenin bir mevsimi yoktur. Antalya'daki turizm deniz sezonu olduğu için belli bir sezonu vardır. Geri dönecek. Kışın kimse denize girmiyor. Ama İstanbul'da kültür turizmi var. Oraya gidenler sürekli kalır. İstanbul, Bursa, Ankara bu illerimiz arkadaşlar sanayinin geliştiği Zonguldak hakeza, Kayseri, Gaziantep buraya göçenler kalıcı, sürekli olarak göçer. Çünkü burada sanayi için gider, sanayinin de bir sezonu olmadığı için iş imkanlarından dolayı sürekli orada kalır. Ö S Y M sana sorduğunda neyin geçici, neyin kalıcı, sürekli olduğunu yorumlayabilmen gerekiyor. Dedim, Rize'ye çay toplamak için giden de vardır. Ülkemizde en çok göç veren Doğu Anadolu, Güneydoğu ve Karadeniz'i söyledik. En fazla göç alan da tabii ki tahmin edeceğiniz üzere Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu en çok göç alan bölgeler. Bakın mevsimlik göç. Amca koyunları takmış arkasına götürüyor. Neydi o Bingöllü bir dayı vardı, çok sempatik. T R T heyetini, ekibini görünce vay siz hoş geldiniz diyor. Ondan sonra diyor ki bunlar senin mi diyor, hele bir çağır ya diyor, bunlar benim değil, bana gel, beni tanımıyor. <laughs> Onu bir girelim, yönetmenim girsin.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Şimdi e, takmış arkaya götürüyor. E, bu mevsimliktir. Yaylada otlatacak, üç ay dört ay sonra geri getirecek. Yine şurada yaylacılığa örnek verebiliriz. Şu haritada işinizi görür diye e, buraya koydum. Mevsimlik göç mesela Adana alır tarımdan dolayı, Şanlıurfa alır tarımdan dolayı, yine Antalya, Adana alır turizmden dolayı, yine Doğu Karadeniz alır fındıktan dolayı. Göç veren yerleri görüyorsun. Daimi göç nereye? Bak Marmara, İstanbul'a, İzmir'e. Neden? Burada iş imkanlarından dolayı, sosyal hayattan dolayı, eğitim, sağlık hizmetlerinin yaygın olması, sanayi, ticaret ve ulaşımın gelişmiş olmasından dolayı. Dolayısıyla göç veren yerler niye veriyor? Engebeli arazi, tarıma müsait değil, ulaşım gelişmemiş, ticaret sanayi yok, eğitim sağlık hizmetleri yetersiz, hızlı nüfus artışı var, terör, kan davası vesaire problemleri çok şükür azalsa bile yine de var. Bu da göçe neden oluyor. Dış göçler. Bakın burada bir dış göç. Yani bu az önceki manzaradan daha da dramatik. Şu manzara bana göre şu manzaradan daha dramatik. Hangi manzaradan? Hani şu manzaradan daha dramatik bence. Burada hiç olmazsa arabayla, hiç olmazsa eşyalarını almış gidiyorsun. Burada var ya sadece canını almışsın gidiyorsun. Belki yakınlarını bile geride bırakmışsın. Belki bir çanta, belki bir valiz. Kilometrelerce yürüyerek, yayan. Ya Allah böyle bir akıbetten korusun ülkemizi. Gerçekten savaşa girmemek de büyük bir nimet.
Bazen bulunduğumuz koşulları gerçekten bir düşünmek gerekiyor. Böyle çok canlı sıkılıyor, stres yapıyorsunuz. Sanki bütün dünya size karşı, her şeyin altında siz eziliyor, bütün okların ucu sizi gösteriyor gibi hissediyorsunuz ya. Şöyle bir çevreye bakın. Ulan arkadaş bayağı bir şükredilecek nedenim varmış diyebilirsiniz. Şimdi bu tabii şu anlama gelmiyor. Konumunuzu sorgulamayın, durumunuza kanaat edin, rıza gösterin anlamında değil. Her zaman konumunu sorgula, her zaman en iyisini elde etmeye çalış ama çok daraldığın zaman kendinden düşüklere de bak anlamında söylüyorum. Sözde coğrafya anlatıyoruz ama başka meselelere giriyoruz. Olsun, buna da ihtiyacımız var. Hayat adına da birbirimizden nasihat, tavsiye almaya ihtiyacımız var. Benim size, sizin bana olabilir. Ben de yeri gelmişken hissiyatımı paylaştım. Şimdi dış göçler ülkemize biliyorsunuz son zamanlarda Suriye'den, Afganistan'dan ciddi göç geliyor. E, dış göçlerden ülkemizden özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Avrupa'ya çok sayıda göçmen gitmiştir, Türk işçi gitmiştir. Gitmişler ama hala daha da entegre olamamışlar. Yani adam marifet gibi anlatıyor. Bak böyle şeyler acayip kızıyorum ya. Bu vizyonsuzluktur. Ben diyor altmış senedir Almanya'dayım, tek bir kelime Almanca bilmiyorum. O kadar Türk'üm işte. E sen cahilsin, sen Türk değilsin ki ya. Bu Türklüğü bir de Türklüğe şey yapıyor, bağlıyor olayı. Bir insan vizyonlu olacak, yaşadığı kültürü bilecek, dilini de bileceksin, kültürünü de bileceksin. İlla o kültüre karış demiyoruz ki sana. Fakat bizi temsil ederken iyi temsil et. Kötü imaj bırakma. Hani bir zamanlar espri gibi anlatır, gerçekmiş diye aktaranlar oldu. Almanlar çimlere çimlere basmayınız yazıyormuş. Hocam bunda ne var? Her yerde yazıyor. Türkçe yazıyorlar. Sadece Türkler bastı diye. Ya bu utanılacak bir şeydir de. Bazı üç kağıtlar bizim oradaki vatandaşlar çok uyguluyormuş. O yüzden hani yurt dışına bizden gidenler gitmiş. Orada güzel işler yapanlar da var. Yönetmenlik yapanlar, işte ondan sonra iş sahibi olanlar. Ama maalesef hala daha o kültüre tam orada bir pozisyon elde edememiş insanlar da var. Dış göçler şu anda ülkemizde daha çok işçi göçünden ziyade beyin göçü olarak veriyoruz. Beyin göçü olarak Avrupa'ya, Almanya'ya, Kanada'ya maalesef beyin göçü veriyoruz. Bir ülke için en büyük kaybın ben beyin göçü olduğunu düşünüyorum. Bir beyin bir ülkeyi kurtarabilir, yani çok net söyleyeyim. Bir Mustafa Kemal Atatürk'ün varlığı, bir Grigori Petrov'un o Beyaz Zambaklar ülkesindeki bir öğretmenin varlığı bütün Finlandiya'nın kaderini değiştiriyor. O açıdan bir insan bazen çok değerli oluyor. Belki de o insan ülkeyi kurtaracak insan, bilemiyorsun. Beyin göçü en büyük kaybımızdır. Bu beyinleri muhafaza etmek lazım. Niye göçüyorlar hocam? Bunlar bunların Türklüğünden şüphe ederim. Ya sen kendinden şüphe et. Şimdi hemen de böyle bir linç kültürümüz de var ya. Gidiyor. E biz onun yerinde olsan belki sen hiç durmayacaksın. Adam kafa çalışıyor. Zehir gibi yani. Akademik olarak ülkede araştırma yapacak şey bulamıyor. Yani o laboratuvarlar burada yok. Ya da emeğinin karşılığını alamıyor. Çok düşük ücret alıyor ya da başka başka şeyler. O açıdan yurt dışına giden yine gitsin. Yeter ki bizim şanımızı yükseltsin, bizim adımızı yükseltsin. Kendi kimliğini kaybetmeden diyorum ve geçiyorum. Siyasi göçler. Siyasi göçleri söyledim. Balkanlardan ülkemize gelenler, Suriye'den gelenler, Türkiye Yunanistan arası mübadele göçünü söyledim. Beyin göçünü söyledim. Yani bu kadar yeter herhalde. Göçleri bitirdik ve Türkiye'de yerleşmelere geldik. Evet, bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki ders yerleşmelere devam edeceğiz.